Selamlar, sevgiler, sevgili oğlaklar, nasılsınız? İyi misiniz? İyi olmanızı dilerim. Ben şöyle bir fincanın dış kısmını size göstereyim istedim. Ee, şöyle bir bakın. Evet, niyet edin. Dilek tutun. Ben de dış kısmından başlayayım. Bakın. Bu tarafta olacağınızı varsayacak olursak başlangıç olarak biraz kendinizi tükenmiş, güçsüz de hissediyor olabilirsiniz. Buna anlam veremiyor olabilirsiniz. E, duygu iniş çıkışları, bir gün çok iyi ya da birkaç saat çok iyi, çok mükemmel, çok enerjik, çok müthiş hissedip, burada çünkü iniş çıkış var. Sonra birden böyle tükenmişlik sendromu mu diyorlar nedir? Öyle bir durumda hissediyorsanız bunun sebebi bu kısım. İnsanların size dünyayı gösterdiği biçim, yaşayış şekilleri ve insanlar üzerinden hareket ediyorsanız bunu tabii ki böyle yorumlarsınız. Şimdi hayatı kendi deneyimleriniz, kendi başarılarınız üzerinden yorumlarsanız da daha farklı bakabilirsiniz. Bu seçim sizindir. İnsanlar sizin için bir e, sınırsa, bir ım, ölçüyse, insanların e, davranış şekilleriyle hayatınızı yönetiyorsanız, yönlendiriyorsanız bu biraz sizi tüken, tüketir. O yüzden burada tavsiyem, insanlar yanlış da yapsa bu sizin için ölçü olmamalı. Tıpkı şöyle bir örnek vereceğim. Ben bazen inancını kaybeden, dini inancını kaybeden insanlara sorduğum zaman şey derler. E ne yapayım, görmüyor musun dini nasıl yaşıyorlar, böyle din mi olur falan. Diyorum ki insanların dini yaşayış şekli senin ölçün olmamalı. Yüreğindeki inanç ve gerçekten kalbini dinlediğin zaman neye inanıp inanmayacağını oradan bulursun. Çünkü ruhun sana yalan söylemeyecek tek, tek, tek varlıktır. Ruh, Yaradan'ın ruhundan üflediği, emanet ettiği, bize de doğruyu söyleyen, doğruyu gösteren, bunu da kalbinizle bulabilirsiniz. Tıpkı bu örnekteki gibi. Hayatınızda neyi kaybettiniz? Kendini mi kaybettin? Gideceğin yolları mı kaybettin sevgili oğlaklar? Ee, neyi kaybettin? Sevdiğini mi kaybettin? Sevdiğine mi kavuşamadın? Ee, çocuğunla ilgili mi sıkıntın var? Parayla ilgili mi sıkıntın var? Hayata inancını mı kaybettin? İnsanlar mı yalancı, dolandırıcı, dalavereci, kötü, kıskanç, haset, büyücü, muskacı vesaire bak. Olabilir. Hayata olabilir deyip öyle adım atacaksın. Olabilir dediğin her şeyde enerjini genişletiyorsun. Olabilir. O kötü olmayı seçti. O yalancı olmayı seçti. O insanlara kötülük yaparak yaşamayı seçti. O onun kendi tekamül yolculuğu. O diğerlerinin tekamül yolculuğu. Çok iyi de olabilir. Sen neden iyiyi görmüyorsun? İyi, başarılı, e, iyiyle bir yerlere gelmiş insanlar da var. Çünkü senin dikkat alanında değiller. Çünkü sen çok üzülüyorsun diğerlerine. Üzülmemeyi seçtiğin zaman Başarılı insanlar gözünün önünde olacaklar. Anladın mı? Başarılı insanlara dikkat edersen onların nasıl o yollardan geçtiğini gördüğün zaman öyle birden birden yüzüncü basamağa gelmiyorlar. Onlar da adım adım geliyorlar. Bunu göz önünde bulundurmanı tavsiye edeceğim. Burada e, ama bir de şu var. Sanki gördüğün bir durum seni buna itmiş. Yani birine olan, mesela bekar isen, sevdiğin biri varsa, ilişkin varsa ya da bir e, ne diyorlar? Platonik. <laughs> Bu konuda da bilgim olmayışına bakın. Platonik bir aşkın varsa, yani uzaktan söyleyemediğin, bir, birbirinize söyleyemediğiniz, dile getiremediğiniz bir aşkınız varsa hayatına başka birisi girmiştir, ondan dolayı üzülüyorsundur. Evliysen belki güven kaybı olmuştur vesaire. Ama burada birilerine güven kaybettiğin kesin. Birilerinin seni üzdüğü kesin. Birilerinin öfke dolu olduğu. Çünkü bunun içerisindeki yüz ifadelerine bakınca bunu yorumlamak e, size de kolay gelecektir. Burada her türden insan yüz ifadesi var. Bu seni çok tedirgin edip korkutuyor olabilir. Hayatta insanların neden böyle yaşadığı ile ilgili. Düzgün yaşasınlar, dürüst yaşasınlar, çalışkan olsunlar. Evet, oğlak bunu ister. Çalışkan olsun, işine gücüne baksın. Hayatı tek düze yaşasın. Tamam eğlensin, tamam başarılı olsun ama örnek olsun mantalitesinde yaşayan bir burcun tabii ki insanların bu tür davranışlarına da kayıtsız kalması beklenemezdi. Ondan dolayı e, bu videoyu izliyorsanız, beni de rehberlerinizden biri edindiyseniz, hayattaki tecrübelerime dayanarak lütfen hayatınızın merkezine kendinizi alın. Sen önemlisin. Ben önemliyim kendi hayatım için, tamam mı? Esma önemli. Ayşe önemli, Fatma önemli, Mehmet önemli. Her kim isen, Ahmet önemli. İsminiz her neyse sevgiyle kucaklıyorum. Bunlar hep örnek verilen isimler olduğu için Esma'yı da ben ekleyeyim. Hiç Esma örnek verilmez mesela. Okulda da şey derler. Ayşe, Fatma, <laughs> Ali, Ahmet. Ee, evet. Burada önemli olan sensin. Bak güldük ya, enerji nasıl değişti. Ben mesela gülümsedim ya, az önce konuştuğum o ki enerjiyle konuşuyorum. Yapacak bir şey yok. Fincanın enerjisiyle konuşuyorum. Dış, dıştaki resimlerle, daha doğrusu desenlerle, şekillerle ilgili konuşuyorum. Ama e, birden böyle bir konuyu değiştirdiğin zaman, hayata farklı bir pencereden baktığın zaman, o zaman e, bedenindeki hücrelerin kodları bile değişir. Bunu göreceksin, anladın mı? Ee, evet, bir dışarıya bir patlama isteği var, onu söyleyeyim. Birileri senin e, canını yakmaya devam ettikçe sende de bir patlama isteği görünüyor. Yani diyorsun ki bana dokunmayın, dokunursan gerçekten hiç istemediğim şeyler söyleyeceğim diye bir durumdasın. Bu senin, bak şöyle bir şey söyleyeyim. İnsanlara patlama korkun onlardan seni uzaklaştırır.
Uzaklaştığın için de bu sefer, e, yalnızlık hissiyatı görünüyor. Çünkü insanları kırmayacağım, onları kırmamak için kaçıyorum diye düşünüyor olabilirsin. Kırmamak için kaçma durumu da senin hayattan kopuşuna sebep olur, başarını da etkiler. Yani, ımm, hani daha az öz, belki örnekler vererek o kişiyi de uyarabilirsin, o kişileri de uyarabilirsin tavsiye olarak. Emm, bir ayakkabı, bir... Burada rüyaların karışıklığı gibi de. Önce bir yolculuk var gibi geldi, sonra böyle sanki rüyalarınız çok fazlalaşmış gibi de görünüyor. Yani böyle hani rüya gibi de duruyor, gerçek hayat gibi de duruyor. O yüzden bir karıştırdım ama ım, rüya kelimesi çıktıysa demek böyle bir durumla ilgili bir sıkıntınız var. Rüyalarınızı e, anlam veremediğinizi görüyorum. Biraz aslında tam netleşmişsiniz. Fincanın iç kısmı, fincanın e, koyuluğu, daha az e, açık renk olması bana çok hayatla ilgili hem öfkeli, sinirli hem de net olduğunuzu, kararlarınızı artık e, kimsenin değiştiremeyeceği ile ilgili, değiştiremeyeceği ile ilgili e, bir yol izleyeceğinizi gösteriyor. E, artık kimsenin sizin kararlarınızı etkilemesine izin vermek istemiyorsunuz. Bu en sevdikleriniz de olsa bir şeyde karar vermişsin ama bu burada etkiliyorlar görünüyor. Yani sen her ne kadar bu kişiler benim hayatımı etkilemeyecek desen de burada e, çekirdek ailen etkiliyordur muhtemelen, sevgilin etkiliyordur, eşin etkiliyordur. Çocuğun varsa çocuğun etkiliyordur, bekarsındır arkadaşın etkiliyordur, kardeşin etkiliyordur, kuzenin etkiliyordur. Sen burada ne kadar dersen de birileri senin hayatından dakikaları bir şekilde e, çalmış olması seni sinirlendiriyor. Yani sana fayda sağlamayan insanların seninle konuşması bile seni sinirlendirecek. Fayda sağlamıyorsa, boş e, kelam ediyorsa, e, seni yanlış yönlendiriyorsa, seni işte bir yandan da buradan başka bir, bir saniye şöyle ittireyim defterleri. Ee, çalışmalarım olduğu için aynı zamanda <laughs> masam çok dolu, kitap, defter. Evet, burada hayatını boşa etkileyen, e, boş yorum yapan, e, ne bileyim böyle bak burada hastalıklı, çünkü neden bu yorumu yaptım? Bak burada hastalıklı, stresli, psikolojik sorunları olan insanların sana doğru uçarak geldiklerini söylemek zorundayım. O delikler her zaman bir hastalığın, bir dedikodunun, bir işte ne bileyim birilerinin iftirasının, bunlarla ilgili uyarı var. Neden? Allah korusun, iptal ediyorum üzerinizdeki etkisini, hepimizin üzerindeki etkisini. Böyle uçsun gitsin hepsi, ancak bunlar hayatın bir kısım gerçekleri. Enerjini çünkü bak orada tutarsan onlar gelir. Sen şimdi dışarı çıkayım, bir deniz kenarında yürüyeyim, bir ormanda yürüyeyim ya da bir güzel bir parkta oturayım, bütün negatif düşüncelerimi akıtayım gitsin dersen etrafına güzel insanlar gelir. Ama sen sinirle, öfkeyle bütün gün kaynanan bunu yaptı, görümcem bunu yaptı, eltim bunu demişti, kocam da görüyor musun böyle, çocuklarım da hayırsız, işte torunlarım da beni ziyaret etmiyor, gelinim böyle, damadım böyle enerjisinde kalırsan senden bütün gün Hem e, negatif enerjiyle bahsedeceklerdir. Hem de sana onun dışında gelecek olan insanlar da böyle hastalıklı insanlar gelir, tamam mı? Psikolojik hastalıklı, fiziksel hastalıklı, mikrobik hastalıklı vesaire vesaire. Yani hepsini kapsıyor. Bir komşunla konuşursun. O gün çok neşelidir çünkü sen pozitifsindir. Yine aynı komşunla bir sonraki gün konuşursun. Kadının suratı asıktır, negatiftir. Çünkü o gün sen de negatifsindir ve onu çekmişsindir. İşte anlatabiliyor muyum farkı? Bunu lütfen önemseyin. Sen hangi enerjideysen o tür insanlar gelir. Hatta ben bazen böyle bekarlar bana sorarlar nasıl evleneceğiz, nasıl diyorum, diyorum ki yani evde oturup hiçbir şekilde iletişime geçmeyerek nasıl evleneceğim diyemezsin. Kiminle evlenmek istiyorsun? Eğitim e, durumun nedir? Hangi statü vesaire. Hani bu <laughs> oğlakların evlilik taktiğine bakar mısınız? Onu da iş üzerinden böyle taktikli falan. Hani örnek veriyorum. Bir öğretmenle bir e, öğretmenle mi evlenmek istiyorsun? Okumuş ya da işte bir doktorla mı, bir işte bir mimarla mı? İşte o yani eğitim camiasından biriyle mi evlenmek istiyorsun? Eğer onlardan birini istiyorsan hayatına farklı, yani sen de eğitmensen, sen de eğitimli bir insanla ya da işte e, ya da işte o kafadasındır. Öyle bir insan seçmek, öyle bir insan hayatına gelsin istiyorsundur. Gidersin o tür insanlarla muhatap olursun. Ticaret hayatından biriyle evlenmek istiyorsan o, o tür insanlarla oturup kalkarsın ya da onların etrafındaki insanları örneklendirecek olursak. Ya da asla işte hiçbir mesleği olmasın, gelişi güzel, kafamız güzel, gezelim, biz böyle seyahat ederek kazanalım dersen öyle bir insanın enerjisi çeker seni. Yani bu böyledir, tamam mı? Buradan pay biçebilirsiniz. Anladınız mı? Tabii ki kader ayrı bir durum ama kader içinde gayret gerekiyor. Burada senin gayretin pozitif olmalı, yani negatifte kalmamalısın. Onu da söyleyeyim. Yani burada e, hep şunu yapın bunu yapın demek değil mesele. Burada e, fayda sağlayacak şeyler söylemeyi de istiyorum tabii ki. Evet, biri seninle uğraşıyor bak. Bu eğer partnerin varsa, eşin varsa onun tarafından birisi, e, şey vermeyeceğim. Enerjiyi oraya yüklemeyelim diye şu kişidir demeyeceğim ama eşinin tarafından bir kişinin seni çekiştirdiğini söylemek istiyorum. Hala yıllar, böyle yirmi bir rakamı var. yirmi bir yıldır hasedini, öcünü alamamış bir kişi. Böyle kıskanç, fesat gibi de görünüyor. İptal, iptal, üzerimizdeki etkisini iptal ediyorum. Tam pozitifte kalalım <laughs> derken söylediklerime bakın. Tövbe yarabbim. Evet, burada da bunu gördük. Geçelim, iptal, üzerinizdeki etkisini iptal ediyorum. Herkes kalbinin ekmeğini yer. Bu çok önemlidir. Kendi kalbinin ekmeğini yesin, fesatlığıyla boğuşsun. Partnerinin hayatındaki birisi de olabilir. Bu sadece evliler için değil. Ee, yani sevdiğin kişinin ailesinden birine de senden bahsetmiş olabilir. O kişi belki böyle içten içe kıskanmış olabilir senin e, özelliklerini. E, ya da hiçbir şekilde özellik kıskanmıyordur. Hayatta herkesi kıskanan biridir. Herkese, herkesin kuyusunu kazan biridir. Bazı insanlar hayatta bu enerjiden beslenir. O enerji de senin negatifte olduğun bir an seni bulmuştur.
Şurada bir dans, dans görüyorum. Burada bir düğün mü var, dans mı var? Bak şöyle çok güzel bir şey gördüm şurada. Burada bir sarılma var. Bu dansa da benziyor, sarılmaya da benziyor ama üzerinizde bir böyle bağlama enerjisi var. Yani senin duanla birine kavuşacaksın. Ee, uzun vadede olabilir, kısa vadede olabilir. Birine kavuşuyorsun veya karşı taraf dua ediyordur. İkinizi bağlayan, aynı enerjide tutan bir enerji ve arkasından gelen o kocaman yolculuk ve balık. Hem uçan bir balığa da benziyor bu yolculuk. Aynı zamanda e, ardından bir kadın var. Bir kadının, e, böyle etekli bir kadın, e, size hayrı dokunacak. Ona dikkat edin. Belki örnek aldığın bir kadındır. Sana böyle mentörlük yapan, rehberlik yapan birisidir. Aynı zamanda da e, konuşmaların biraz sert olmuş olabilir bu insana. Dikkat et. Konuştuğun insanlara dikkat et. Herkese negatif, e, yani böyle hani seni başkası üzmüştür. Gidersin hiç günah olmayan birisiyle belki sert konuşmak zorunda kalabilirsin o gün. Onu da söyleyeyim. Bu konuda da uyarmış olayım. Yani bu benim şu an ağzımdan çıkan bir şey. Bu kendi kendim için de bu uyarıları alıyorum. Çünkü ben de Oğlak Burcu'yum. Burada ne konuşuyorsam diyorum ki ha Esma bak buna dikkat et. Burada dilinden bu çıktıysa çünkü oğlaklara niyetlendin. Demek ki bunun, bu konuda üzerine alman gereken bir durum var. Bugün kiminle muhatapsan dikkat et diyorum. Evet, çok şükür tabağımıza geçtik sevgili oğlaklar. Tabakta düşüncelerin, gelecek adına planların görünüyor. Yani ee, biraz hayatındaki birçok şeyi hayatından çıkarmak, atma isteğin olabilir, onu söyleyeyim. Birilerine öfkelenebilirsin, kırgın olabilirsin. Birilerinin e, saçma sapan yaptığı davranışlarla ilgili bir zihnini çok doldurmuşsun. Bak fincanın içi, dışı, tabağa gelene kadar sana ne dedim ben? Bir bir şeylere çok öfkeli olman senin hayatına etki edecek. Bu senin düşüncelerinden başlamış, onu söyleyeyim. Yani düşüncelerinde haklı olarak birilerinin sana yaptığı kötülükler ya da gün içerisinde yaşadığın durumlarla ilgili hayatını yönlendirmen çok yanlış görünüyor. Yani diyelim ki ben bugün Esma olarak bir işte sokağa çıktım, pazara gidiyorum. Yolda birisi bana bir şey söyledi. Ben onu kuruyorum, kuruyorum, kuruyorum kafamda. Sonra gidip komşuma yansıtıyorum, evime yansıtıyorum, arkadaşıma yansıtıyorum, akrabama. Ne kadar komik dersiniz ki ne saçmalıyorsun? Öyle yapma dersin değil mi? Yapma Esma Hanım, olur mu? Hayatını etkiliyor dersin. İşte bu durumda aynen böyle. Hiç alakası olmayan dıdımın dıdısının dıdısı benim eşimi, yuvamı, çocuklarımı, akrabalık bağlarımı ya da fiziksel ya da psikolojik ya da ruhsal yapımı etkilememeli. Sana tavsiyem odur ki geçmişte kalan her şeyi geçmişte bırak. Tamam, aklına gelebilir. Affetmeyebilirsin de, nefret de edebilirsin. Sana kötülük kalsın kafanın bir ucunda, zihninin bir tarafında kalsın. Sen bundan tecrübe edin ve bir daha hiç kimseye aynı suistimali yapmasına izin verme. Budur, tecrübe budur. O hatanın bir daha yapılmamasıdır asıl mesele. Asıl mesele zihni temizlemek, blokajları yok etmek, bilmem ne bilmem ne değil. Aynı hatayı zihninde tutuyorsan, bırakamıyorsan Bir daha aynı şeyin yapılmasına izin vermemektir hayattaki başarı. Başarı budur yani. Bu durumla ilgili. Senin kariyerini, senin para durumunu, senin ilişkilerini etkileyen durumlar var, düşünceler var. Senden beklenti artmış. Gördüğün gibi burada duruyorsun. Hayatta herkesin beklentisinin çok arttığını düşünüyorsun ve onları böyle düşüncelerinden atmak istiyorsun. Açık bırakmışsın kapıyı, atamıyorsun gibi düşün. Akıt akıt bitmiyor. Akıt akıt bitmiyor. Etrafındaki insanların senden sürekli beklenti içinde olması sana kriz geçirttiriyor gibi bir durumda söyleyebilirim. Hani krizler geliyor, sinirler oynuyor olabilir. Ee, bir ara tavsiye etmiştim. Instagram'dan, YouTube'dan Doktor Turhan Gülda- Güldaş'ın mantrası var. Onu yazarsanız, ta, videoları izlemeden yazmayın. Ee, Instagram'dan kendisine soru sormadan başlamayın. Belki hani, e, videoları izlemeyenler tam olarak ne yazacağını bilmiyordur. Nasıl yazacağını, ne derecede yazacağını bilmiyordur. O zihninizi çok hafifletecek, çok rahatlayacaksınız. Emin olun bana dua edeceksiniz. Yapmanızı tavsiye ediyorum. O yüzden e, zihninizin temizlenmesi demek hayatınızdaki blokajların e, yavaş yavaş kalkması, hayatınızdaki her şeyin yavaş yavaş yoluna girmesine e, sebeptir. Şifa olsun, kendinize iyi bakın. Hepinize kucak dolusu sevgiler, hayırlı cumalar, hoşça kalın.